Herkese merhabalar. Bu dersimizde trigonometrik denklemler konusuna başlayacağız. Hemen notumuzu okuyalım. Ekstra bilgileri vereceğim arada ben zaten. İçinde bilinmeyenin trigonometrik fonksiyonları bulunan ve bilinmeyenin bazı değerleri için doğru olan eşitliklere trigonometrik denklem denir. Verilen trigonometrik denklemi sağlayan reel değerlere trigonometrik denklemin kökleri denir. Normal bildiğimiz denklem kökü gibi verilen denklemi sağlayan x değerlerini arayacağız ve bu köklerin, yani cevapların oluşturduğu kümeye de çözüm kümesi diyeceğiz. Şimdi burada önemli bir nokta var. Bazı denklemler, bazı ifadeler daha doğrusu bütün x değerleri için sağlanabilir. Bu da özel olarak bir denklemdir ama daha çok özdeşlik olarak bunu konuşuyoruz. Yani şöyle düşünün. Hani x kare eksi dört eşittir x eksi iki çarpı x artı denklemini çözün dediklerinde hemen cevabı reel sayılar deriz. Çünkü hangi x değerini buraya da yazsak, buraya da yazsak bu eşitlik sağlanacak. Sonuçta x kare eksi dört iki kare farkıyla böyle açılıyor. Bu hem bir denklemdir, cevabı reel sayılar olan, hem de bütün sayılar için sağlandığından dolayı bu bir özdeşliktir. Dolayısıyla trigonometrik özdeşliklerde cevap reel sayılar diyebiliriz. Hani x ekseninde sayı doğrusunda o radyan değerlerini düşünürsek bütün değerler sağlanacak demektir. Örneğin sinüs iki x'in açılımının iki sin x çarpı cos x olduğunu biz yarım açı formüllerinde gördük. Aslında bütün x değerleri için bu ifade sağlanır. Hem bir denklemdir, çözüm kümesi reel sayılar olan, hem de bütün reel sayılar için sağlandığından dolayı bir özdeşliktir. Veya s kare artı c kare, aynı açıların e, sinüsünün karesiyle kosinüsünün karesi toplamının bir olma durumu bütün x değerleri için sağlanır. Fakat şöyle bir denklemle karşılaşırsak eğer bütün açıların sinüsü bir bölü iki değil mesela. Kimin? Özel olarak otuz derecenin cevaptır. Yani pi bölü altının. Bir de hani eğer sıfır iki pi arasında bakıyorsak bir de ikinci bölgede sinüsü toplamları yüz seksen derece olunca aynı olma mantığıyla otuz derece cevapsa yüz elli derecede cevaptır deyip sıfır iki pi yani sıfır ile üç yüz altmış arasında iki tane cevap olduğunu görürüz. Tabi bize sıfır ile üç yüz altmış derece arasında diye soracak mı onu bilmiyoruz. Sorarsa böyle cevap vereceğiz ki sormazsa da istediğimiz kadar iki pi ekleyip bunların denklerine de cevap diyebiliriz. Yani burayı sağlayan özel değerler var. Şu an daha tek tek konu anlatımına başlamadık ama ya sinüsün bir bölü iki olduğu e, belli sayılı noktada cevaplar var sıfır iki pi aralığında. Veya tanjant ne zaman bir olur? Tanjant kırk beş bir, birdir yani pi bölü dört. Demek ki iki x pi bölü dört olmalı. E, veya pi bölü dört cevapsa bir de bunun üçüncü bölgede bir arkadaşı olacak. Hani pi fazlası kadar. Şimdi bunları, bu dediklerim çok kafama takmayın. Ana hatlarıyla bir dinleyin. Yani özel bir Durum var. Deminki gibi mesela bu her sayı için sağlanıyor. Bu bazı sayılar için sağlanıyor. Kimin karesi birdir reel sayılarda? Ya birin ya eksi birin. Bu bir denklem ama bu e, özdeşlik aynı zamanda tabii bir denklem ama daha çok özdeşlik kelimesi yakışır buraya. Neden? Çünkü bütün sayılar için doğru. Şimdi gelelim, demek ki bazen karşımıza özdeşlik olarak bazen denklem olarak diye hani bir cümle kuralım. Tabii siz alttan özdeşliklerin de bir denklem olduğunu unutmayın. Şimdi ifadeler verilmiş e, dört tane. Hangisi denklem, hangisi özdeşlik? Hiç başlamadan tamamının denklem olduğunu iddia ederseniz kabul ederim. Ama konu anlatımında demek istediğimi doğru anlayın. Her reel sayı için doğru olana biz özdeşlik diyelim. Tamam, çözüm kümesi reel sayılar olan bir denklemdir. Sadece bu ayrımı anlamanız için bir giriş yapıyorum. Şimdi cos iki x'in yarım açı formülü zaten bu. Hani üç tane açılımı vardı. iki c kare eksi bir de bir tanesi. O zaman hangi x değerini yazarsak yazalım sağlanacak. Evet, bu bir denklemdir. Çözüm kümesi reel sayılar olan. Ama trigonometrik özdeşliktir e, aslında daha çok yakışan kelime. Çünkü her x değeri için bu ifade doğru. Cos iki x böyle açılır zaten. Ya buraya x yerine pi bölü üç yazsanız tutacak. Pi bölü dört yazsanız tutacak. Çünkü açılımı bu zaten. Ama ikinci ifade öyle değil. Çünkü bunun açılımı s kare. İkincinin karesi c kare. iki S C diye açarım bu kareyi. Bu tarafta s kare artı c kareler gider. Ne kaldı? iki çarpı s çarpı c sıfır kaldı. Sinüsün sıfır olduğu yerlerde, kosinüsün sıfır olduğu yerlerde cevap. O zaman bu bir trigonometrik denklem. Özel durumlar istenmiş. Veya şuraya bakın. Cos x'i yalnız bıraktığımda diğer tarafa atayım. Tan x. Cos x eşittir burada c bölü s bölü c atarsak c kare eşittirse c kare yerine de bir eksi s kare yazarsak her taraf her şeyi bu tarafa topladığımızda s kare artı s eksi bir gibi ikinci dereceden hani sinüs x'e a dönüşümü yaparsak bir denklem oluştuğunu görürüz. Ya özellikle zaten şurada bile diyebilirdik bütün açıların kosinüsü tanjantına eşit değil ki. Bunu da trigonometrik bir denklem çözebilmek için de şu denklemin içine dalmak lazım. Çarpanlarını ayırmıyorsa deltadan hani sin x'e a diyerek her neyse bunları konuşacağız. Şimdi buraya bakalım, kotanjantın üç olduğu durum var mı? Var. Nerede? İki yerde. Bir birinci bölgede, bir de üçüncü bölgede. Bu da bir denklem. Yani trigonometrik denklemden bahsetmiş. Mesela bir tane daha ekleyeyim ben buraya. Sinüs x eşittir iki. Bakın bu da bir denklem. Çözüm kümesi boş küme olan bir denklem. Neden? Çünkü sinüs iki olma, sinüsün iki olma şansı yok. Sinüs ve kosinüs eksi bir ile bir arasında her ne kadar cevabı boş küme çıksa da bu da bir denklem olarak karşımıza çıkacak. Yani cevabın e, tüm sayılar için sağlanması da bir denklem. Özel olarak ona özdeşlik diyoruz. Cevap boş kümede olsa olmayabilir. Yani reel sayılarda x kare eşit eksi birin cevabı var mı ki? Yok. Reel sayılarda karesi eksi bir yapan bir sayı yok. Boş küme reel sayılar. Ama bu da bir denklem.
Nedir? Çözüm kümesi boş küme olan bir denklem. Her neyse. Şimdi artık yavaş yavaş olaya gelebiliriz. Aslında bizim bu dersimizde asıl hedefimiz sinüs x'in a'ya eşit olma durumunu incelemek. Tabii biz sıfır iki pi aralığında inceleyeceğiz. Soru ekstradan bir aralık vermiyorsa daha dar bir aralık da verebilir veya daha geniş bir aralık verebilir veya hiç aralık vermezse biz bunu genel reel sayılarda anlayacağız. O durumda sonsuz tane cevap da çıkabilir. Şimdi sinüs x ne zaman bir a sayısına eşit olur? Şimdi sinüsün a'nın pozitif olduğunu düşünelim önce. Şurası sinüs ekseni. Şurada bir tane a olsun. Yatay bir çizgi çizdiğimde sinüs alfanın şurada a'ya denk geldiği için cevap olduğunu görüyorum. Bakın sinüs x a pozitif olsun. Zaten burada pozitif negatif olması bizi yormayacak ileride. Önce özel bir durum için bakalım. Şurası a olsun. Sinüs ekseni bu. O zaman yatay gittiğimde oraya gelen açının sinüsü, bakın şurası onun kosinüsü, burası sinüsü. O zaman cevap alfa. Aslında bu denklemde x'in birinci cevabı alfa. İstediğim kadar iki pi'nin katını da eklerim ayrıca. Çünkü iki pi eklediğinizde hep aynı yere geliyordu. Doğru mu? Bu k da tam sayı olacak tabii ki. Çünkü iki pi'nin tam katlarını ekleyebiliriz. Mesela sinüs otuz ile üç yüz altmış ekle üç yüz doksan. Hani e, sinüs üç yüz doksan aynı olur. Çünkü üç yüz doksan zaten otuz demek. Dolayısıyla burada iki pi'nin herhangi bir katı eklendiğinde şaşırmayın. Biz bütün cevapları arıyoruz. Eğer aralık vermeyecekse. Şimdi cevaplardan biri alfa oldu. Peki diğer cevap nerede? Yine buradan sola gidersem şu açı, yani şuradan gelen açının cevap olduğunu görüyorum. İçini boyadığım üçgenlerin eş olduğunu görüyor musunuz? Neden? Çünkü çünkü niye? Sinüsleri, şu çizgiler sinüslerdi. Bakın onu sarıyla göstereyim. Şunlar aynı. E, hipotenüs bir ayrı. Pisagor yaparsak mecburen şu kenarlar da aynı olacak. Demek ki aslında şu eşitin karşısı alfa ise şu eşitin karşısı da alfa. Demek ki buradan buraya gelmek için pi eksi alfa kadar gelmek lazım. Yani alfa ile pi eksi alfanın sinüsleri aynı yere geliyor. Demek ki diğer bir cevap daha var. Yani sadece alfaya cevap demek doğru değil. Dolayısıyla alfanın cevap olduğu yerde onu yüz seksene tamamlayan açı da e, e, cevap olmalı. Zaten sizinle daha önce bunu konuştuk. Sinüste baktığımızda toplamlar yüz seksen derece olduğunda aynı cevaba gidecekler. Yani şöyle düşünün. Şu tarafa yazayım. Sinüs yirmi ile sinüs yüz altmış aynıdır. Mesela sinüs iki yüz dedi. Hocam şimdi ne yapacaksınız? Toplamları kaç? Toplamları yüz seksen dedik değil mi? Daha önce çok konuştuk. Şimdi burada da toplamlar yüz seksen olacak. O zaman sinüs eksi yirmi yazacağım. Korkmayın. Çünkü şu açıyla şu açının toplamı yüz seksen derece olduğu sürece bölge ayrımı yapmaksızın sinüsleri aynı olacak. Olur mu hocam ya şimdi sinüs üç yüz dese ne yapacaksınız? Yine aynı sinüs eksi yüz yirmi diyeceğim. Toplam yüz seksen mi yapıyor bu arada? Topladık yüz seksen, evet. Bakın toplamlar yüz seksen olduğunda açılara dikkat edin. Her zaman sinüsler aynı. O yüzden bir denklemin cevabı alfa ise hiç düşünmeden diğer cevaba pi eksi alfa, yani onu yüz seksene tamamlayan diyebilirsiniz. Yine iki pi'nin k katı gelebilir. Çünkü iki pi'nin k katı kadar zararsız bir hamle olamaz.
iki pi neydi? Tam tur demek. K tam sayısı. K ister pozitif olsun, pozitif yönden tam tur atın. İsterseniz negatif yönden tam tur atın. Aynı yere geliyorsunuz. Dolayısıyla sinüs fonksiyonunun çözüm ailesi ikiliden oluşur. Nedir? Eğer biri alfa artı k katıysa iki pi'nin, diğeri pi eksi alfanın e, k artı iki pi fazlası olacak. Aslında şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu ikisine. Bakın toplamları kaç? yüz seksen. Bölge ne olursa olsun. Şuradaki eş üçgenlerden dolayı toplamlarından yüz seksen olması lazım. Dolayısıyla bir sinüs x eşit a denklemi çözüyorsanız, a'yı tanıyorsanız, onu da bir açıya dönüştürebilecekseniz o x, o açı mesela atıyorum a olan kişi sinüs alfa olsun. O zaman x eşit alfa olur. Bir de alfa yüz seksene tamamlayan diğer cevap olur x. iki K pi'ye çok takılmayın burada. iki pi eklenebilir sonuçta. Şimdi burada da şuna dikkat etmemiz lazım. Karşınıza gelecek, önceden bir anlaşalım. Ya mesela gelecek bana diyecek ki kardeşim şu denklemi çöz. Atıyorum. Hani ilk basit denklem, aralık da vermiyor, rahat ol diyor. Şu denklemi çöz diyor. Şimdi benim bir derdim var burada. Ne? Kimin sinüsü bir bölü iki yapar diye bir açı bulmam lazım. Bu açıyı negatif de verse pozitif de verse bulmam lazım. Sonuçta x'in değerlerini bulacağım. Sinüsü bir bölü iki olan ilk aklınıza gelen kişi kimse doğru bir açı e, bulacak, bulmamız lazım ama yani küçük büyük takılmayın, bölgeye de takılmayın. Kimin sinüsü bir bölü ikidir? Benim aklıma otuz derece geldi. Soru bitti. Hocam benim aklıma otuz gelmemişti, yüz elli gelmişti. Gene soru bitti. Bakın nasıl yapacağız burada? Diyeceğiz ki x kime eşit olabilir? Direkt sinüs x sinüs otuz ise x otuza eşit olabilir. Bir de x bunu yüz seksene tamamlayan yüz elli olabilir. Yanına iki k pi'leri eklerim. Olay biter. Denklem çözüm kümesi bu. K'ya sıfır deseniz otuz cevap. K'ya bir deseniz üç yüz doksan cevap. K'ya eksi bir deseniz eksi üç yüz otuz cevap topluyorsunuz ya. Dolayısıyla bunların toplam yüz seksen olduğunu bulmanız lazım. Ve bu nedenle bu kimin sinüsü araştırmanız lazım. Şimdi soru şöyle olsa sinüs x eşit eksi bir bölü iki. Hocam böyle olunca ne yapacağız? Kimin sinüsü eksi bir bölü iki? Eksiyi düşünmeyin. Artıyı düşünün. Kimin sinüsü otuz? Şey bir bölü iki. otuzun. otuzun bu bölgedeki ve bu bölgedeki denklerine bakacağız. Dengi dediğim isim değiştirmeyen, işaretin değişebileceği ifadeler. O yüzden de isim değiştirmeyen yüz seksen ve üç yüz altmışı kullanacağım. Şöyle yapacağım. yüz seksenden otuz çıkarırsam dengi yüz elliymiş. yüz seksene otuz eklersem dengi iki yüz olmuş. üç yüz altmıştan otuz çıkarırsam dengi üç yüz otuzmuş. Şu an benim yazdığım bu dört açının sinüsleri, kosinüsleri, tanjantları, kotanjantları aynıdır. İşaretine bakmazsanız. Çünkü isim değiştirmediler. Ama bölgeden dolayı işaret farklı olabilir. Dolayısıyla otuz işinize yaramıyorsa yüz elliyi kullanın. Şimdi soruyorum, kimin sinüsü eksi bir bölü iki? Bu olamaz. Bu da olamaz. bir ve ikide sinüs pozitif.
Ya bu ya bu. İkisinden istediğinizi alın. Nasıl olsa bu aileler ikisini getirecek. O zaman ben buraya küçük olanla başlatayım. iki yüz on diyeyim. O zaman x kaç olacak? iki yüz on olacak. E onu bir de kime tamamlaması lazım? Toplamı yüz seksen olacak. Eksi otuz yazıyorum. Bakın dikkat edin. Eksi otuz dediğiniz şey. Bir tane üç yüz altmış eklerseniz üç yüz otuz oluyor. Zaten bununla aynı. Birini bulunca diğerini kendisi getiriyor. E, dolayısıyla sinüsün o iki tane ailesi, toplamı yüz seksen derece olan ailesi tüm cevapları getiriyor. Sizin buraya o açıların denklerini doğru yazmanız lazım. Hocam dengi bir de anlatın. altmış derecenin denkleri. Yani bu bölgede, bu bölgede, bu bölgede sinüsleri altmışla aynı olan işaretine bakmazsam açılar yüz seksenden altmış düş yüz yirmi. yüz seksen altmış, bakın şu ikisini kullanmıyorum. Bunlar isim değiştirtir. Sinüsü kosinüs yapar, denklem bozulur. Ama isim değişmediği için sinüs sinüse eşit olacak. Zaten işaretini önemsemiyorum şu an. Buradaki işarete göre yorum yapacağım ve hangisi uygun onu alacağım. E, yüz seksen altmış ekleyin iki yüz kırk, üç yüz altmıştan yüz seksen ve üç yüz altmış isim değiştirmiyordu pi ve iki pi. altmış çıkarın üç yüz. Şu anda bu dört tane açının dördünün de tanjantı, dördünün de kosinüsü, dördünün de sinüsü her neyse bütün trigonometrik oranları aynıdır. İşaretine bakmazsak. Birbirinin zıttı olabilir eksi olarak. Buradaki sayıyı da görünce o denklerden faydalanacağız. Eğer burayı anladıysak sinüsün denklemi bitti. Şimdi soru üzerinde anlatmaya çalışayım size. Hızlıca nasıl soru çözebileceğimizi ilk sorudan göstereyim. Bakın aralık yok. Genel çözüm istemiş. Birinci soru. O zaman benim sinüs x'i bir yalnız bırakmam lazım. Her tarafı kök ikiye böldüm. bir bölü kök iki. Şimdi soruyorum kimin sinüsü bir bölü kök iki? Tanıdık. Bunda korkulacak bir şey yok. Direkt sinüs kırk beş. Bakın dikkat edin, soru sinüsse ben de sinüsünü yazıyorum. Sinüs kırk beş bir bölü kök iki yani kök iki bölü iki değil mi? Soru bitti. Ne yapacaksınız hocam? Bu arkadaş bu arkadaşa eşit olabilir. Yani x eşit kırk beş artı iki pi k ya da iki k pi fark etmez. Her türlü iki pi'nin k katı, çarpmada yer değişir. Şimdi diğer cevap ailesi ise bunu yüz seksene tamamlayan olacak. Yani yüz otuz beş artı iki k pi. Çözüm kümesi bu olacak. Yani Ç, K öyle ki K bir tam sayı olmak üzere. Neymiş cevaplar? Şöyle kırk beş artı iki K pi değil mi? Bir de yüz otuz beş artı iki K pi. Tabi böyle güzel olmadı. Burası derece, burası radyan, hoş değil. O yüzden de buraya radyan yazıp şıklarda aramak lazım. Ya da diğerini üç yüz altmış K diye yazmak lazım. Nedir bu? Pi bölü dört artı iki K pi ya da üç katı üç pi bölü dört şeklinde gidecektir. Anlaştık mı? Yani buradaki sayıyı bulmak önemli. Tabi akrabalara başvurmadık. Normalde negatif olsa kırk beşin denkleri yüz seksenden çıkar, bu olabilir. yüz seksene ekle iki yüz yirmi beş olabilir. üç yüz altmıştan çıkar üç yüz on beşin. Pozitif çıkmış cevap. O zaman e, sinüsün negatif olduğu şu bölgeler elendi. İster buradan ister buradan başlayın. Birini verdiğinizde diğerini kendisi veriyor zaten, gördünüz mü? İki aile olarak hareket ediyor. İki parçadan oluşuyor cevaplar. Mecburen, çünkü toplamlarının yüz seksen derece olduğunu, sinüslerin aynı olduğunu biliyoruz. Ve bu mantıkla hareket ediyoruz. Bakın şimdi ikinci soru dediğim her şeyi özetleyecek.
Şimdi bırakın üç x'i üç x'i, buraya bakmanıza bile gerek yok şu an. Sinüsün cevabı eksi bir bölü iki olmuş. Kimin sinüsü eksi bir bölü ikidir? Eksiye bakmayın. Önce artı gibi düşünün. Kimin sinüsü bir bölü iki? otuz olabilir. yüz seksenden çıkar yüz elli olabilir. otuz ekle yüz seksene iki yüz on olabilir. üç yüz altmıştan bakın bunlardan biri negatif çıkmış. Sinüs buralarda pozitif. O zaman bunu alabilirim. Demek ki iki yüz on diyebilirim. Şimdi bakın ne yapıyorum. Şu anda sarıyla gösterdiğim açıların eşit olma şansı oldu. Neymiş söyleyin bakalım. üç x eşit iki yüz on artı iki k pi. üç x eşit bunu yüz seksene tamamlayacak açı eksi otuz. Hocam eksi otuz yazmasanız, üç yüz altmış ekleseniz, üç yüz otuz yazsanız, şunu yazsanız yine aynı yere gelecek. Fark etmez. Aynı cevaptır. Sonuçta ben zaten soru kökünü okuyacağım. Pozitif mi diyor, negatif mi diyor, bir şekilde ayarlarım. Şimdi burada her tarafı üçe bölün. Şu tarafta üçe üçe, bunu da üçe ama dikkat edin. Her tarafı üçe bölüyorum. X eşit yetmiş derece değil mi? Bunu üçe böldüm. üç yüz altmış tane K'yı üçe bölsem, üç yüz altmış tane K'yı üçe bölsem artı yüz yirmi K. K'nın tam sayı olduğunu biliyorum. Şimdi bunu çözelim. Her tarafı üçe böl, üçe böl, üçe böl. Eksi on derece artı yüz yirmi K. E hocam ne oldu şimdi? Bak K'ya sıfır ver, yetmiş cevap. K'ya bir ver, yüz yirmi yetmiş daha yüz doksan cevap. Zaten aradaki fark hep yüz yirmi olacak. Bir aritmetik dizidir bu. Değil mi mantık olarak? O zaman yüz yirmi yüz yirmi böyle gidecek. Bunlar cevap. yüz yirmi yüz yirmi geri de gidebilirsiniz. Soruda verilecek ara-, aralığa göre. Mesela buradan yüz yirmi geri gidin. Atıyorum mesela. yüz yirmi çıkarın bundan. Eksi kaç oluyor? Eksi elli mi oluyor? O da cevap. Eksi elli derece. Şuradaki cevaplara bakalım. Eksi on cevap, sıfır versem, bir versem yüz yirmi, eksi on yüz on cevap. Böyle gidecek. Geriye doğru da gidebilir. Bunlar cevaplarımız işte. Çözüm kümesini genel olarak sorduğunda zaten şıklarda bulması kolay. Ha bu diyelim ki yok. Hani e zaten bir tane bir verdiğinizde nereden başlatmış oluyorsunuz? yüz ondan başlatmış oluyorsunuz cevabı. Veya burada eksi otuza bir tane üç yüz altmış ekleseydiniz üç yüz otuz, o zaman üçe bölseydiniz yine yüz ona gelecektiniz. Fark eden bir şey yok. Yani buralarda çok korkacağımız bir şey yok. İki aile diye hareket ettiğini bilin. İlk açıyı yazmayı öğrenin o akraba açılardan negatif mi pozitif mi? Ondan sonrası kolay. Şimdi gelelim ikinci soruda biraz daha oturtalım. Şimdi üçüncü soruya. Ne diyor? Bakın hazır vermiş. Bu da sinüs, bu da sinüs. O zaman bu arkadaş direkt üç x kime eşit olacak? X artı seksene, birini sabit tutuyorum. Şimdi yine üç x kime eşit olabilir? Bunu yüz seksene tamamlayan. Bazı arkadaşlar der ki hocam e bunu yüz seksene tamamlayanı yazsaydın, bunu sabit tutsaydın yine aynı cevap çıkacak. Fark eden bir şey yok. Sonuçta bu açı bu açıya ya aynısı ya da toplamları yüz seksen. Yani mantık olarak böyle gidiyor. Peki o zaman ne oldu şimdi? Bunu yüz seksene tamamlayacak açıyı bulalım. Buraya ne eklersem yüz seksen? Bir kere eksi x olacak. Şuna ne eklersem yüz seksen? yüz derece. Bakın buraya iki K pi ekliyorum. Aynı mantıkla buraya iki K pi ekliyorum. Bitti soru. Ben sol taraftakini sabit tutmayı hani uygun gördüm. İsteyenler şöyle yapardı. X artı seksen derece eşit üç x artı iki K pi.
Yine burayı sabit tutardı. Bunu yüz seksene tamamlayan açı. Aynısı geldi. iki K pi'nin ne tarafa eklendiği önemli değil. Bazı arkadaşlar eşitlikte iki K pi buraya mı buraya mı ekleyeyim? Fark etmiyor ki, sıfır demek o zaten özünde. Fark etmiyor. Yani diğer tarafa gidince eksili gidince sıfır, diğer tarafa eksili gitse ne olur? O yüzden iki K pi'yi ben buraya değil buraya da ekleyebilirim. Kafama neresi esiyorsa. En son K bana bağlı. bir mi vereceğim? Eksi bir mi? K bir tam sayı, unutmayın. Yani sen bu tarafa atınca K, iki K pi negatif geliyor ama K'ya bir vereceğine eksi bir versen aynı cevapları bulacaksın. Demek istediğimi doğru anlayın. E hocam sonra ne oldu? Bunu bu tarafa atıyorum. Ne oldu? iki x eşit seksen artı iki K pi. Veya bunu bu tarafa atıyorum. dört x eşit yüz artı iki K pi. Tabii bir taraf derece bir taraf radyan. Çok takılmayın ona, en son ayarlarız onu. Her tarafı ikiye bölüyorum. Bakın bunu da böldüm. Bunu da böldüm. iki K pi'yi de ikiye bölüyorum. Yani aslında üç yüz altmış K'yı ikiye bölüyorum. K pi demem lazım. Yani yüz seksen K. Veya diğer cevap dörde böl. X eşit yirmi beş artı değil mi? Bunu dörde böl. Hani üç yüz altmışı dörde bölsen doksan K. Demek ki cevaplarımız neymiş? kırk derece. Tabii bunu radyana çevirmek lazım. Hani çok da zor değil, o da pi ile çarpıp yüz seksene bölseniz gider. Ne olur? Böl ikiye iki pi bölü dokuz oldu buradan cevaplarımız. Hani mantıken bu çıkar. Peki diğeri ne oldu? Diğerine baktığımızda ne oldu? Hani e, vesaire. Zaten burada, burada bunu yapmaya da gerek yok. Neden? Çünkü aralıktaki cevapları istemiş. Genelde de Ö S Y M böyle soruyor. Bakın aralık vermiş. sıfır ile iki yüz yetmiş. O zaman bak buraya sıfır ver. kırk cevap. Değil mi? Hani bir ver yüz seksen ekle iki yüz yirmi cevap hala aralıkta. Bir daha bir verme, yüz seksen fazlası aralıkta kalmıyor. sıfır ver yirmi beş cevap. bir ver doksan fazlası yüz on beş pozitif olacak sıfırdan büyükler. Bakın doksan doksan artıyor. iki yüz beş. Bir daha doksan eklerseniz iki yüz yetmişi geçiyorsunuz. O zaman cevaplar yirmi beş, kırk, yüz on beş, iki yüz yirmi ve iki yüz beş. Kaç tane cevabımız oldu? beş tane cevabımız oldu toplamda. Evet, yani bir aralık verecek. Aralıktaki cevapları isteyecek. Ne yapıyormuşuz? Özetleyeyim. Şuradaki iki arkadaşı birbirine eşitliyoruz. Sonra birini sabit tutup diğerini yüz seksen dereceye tamamlıyoruz. Çünkü toplamlar yüz seksen olunca da aynı şeyler çıkıyor. Geri kalan denklem bilgisi iki K pi'yi nereye eklediğinin bir önemi yok. Bu tarafta da olsaydı aynı cevapları bulacaktım. Veya sabit tuttuğun üç x mi, x artı seksen mi fark etmez. Şimdi burada mesela bazı arkadaşlar şunu yapabilir. Hocam der, ben şöyle yapacaktım. X artı seksen derece eşit üç x artı iki K pi. Tamam canım. O zaman x artı seksen derece bunu yüz seksene tamamlayan yüz seksen eksi üç x. Vallahi aynı cevapları bulacak. Yeter ki şöyle bak, bunu bu tarafa atın.
iki x. Bunu o tarafa atın. seksen eksi iki k pi. Her tarafı ikiye bölün. kırk eksi k pi eşit x cevap değil mi? Şimdi bak k'ya sıfır de kırk cevap. K'ya bir desen negatif oluyor. Aralıkta yok. O zaman k'ya eksi bir ver. yüz seksen oldu burası. Artı oldu. Bak iki yüz gördüm, aynı cevaplar gelmeye başladı. Rahat olman lazım. Yoksa diğer türlü denklem konusu karmaşık gözükecek gözüne. Bir de trigonometride öğrendiğin her şeyi burada kullanacaksın. Şimdi dördüncü sorumuzdayız. Bakalım burada tabii e, trigonometriden daha önce öğrendiğimiz şeyleri de kullanmamız gerekebilir demiştik. Örneğin burada bir toplam fark formülü var. Gördünüz mü? Bir toplam formülü var daha doğrusu. E, bir paylaşım da söz konusu. Bu bildiğiniz sinüsün toplam formülü. X açılar aynı. üç x üç x demek ki bu x artı üç x aslında. Kime eşit? Eksi bire. Yani sinüs dört x eşit eksi bir diyebilirim. Şimdi sinüsü eksi bir olan ilk açıyı bulmam lazım. Aklıma direkt geliyor mu? Gelmiyor. Sinüs ekseni burası değil miydi? Şurada sinüs bir, şurada eksi bir. Aslında eksi bir olan yer iki yüz yetmiş derece değil mi? Hani sinüs iki yüz yetmiş derece eksi bir olur. Sinüs eksenine baktığımızda sağ ve solda da sıfır oluyor. Ee, peki o zaman dört x kime eşit? Ya iki yüz yetmiş artı iki k pi ya da dört x kime eşit? Şunu yine yüz seksene tamamlayacak açı negatif de olsa eksi doksanı yazacağım. Şimdi bakın burada her tarafı dörde bölüyorum. Böl dörde, böl dörde, böl dörde. Benden ne istiyor? Hani bir açı istiyor ama açının bir de aralığı küçük bir yer. Muhtemelen bir ya da iki cevap çıkabilir. Hani aralık çok dar. Dolayısıyla hani işimiz kolay. dörde böl, dörde böl, dörde böl. Böldüm. iki yüz yetmiş ikiye bölsem yüz otuz beş, bir daha ikiye bölsem altmış yedi buçuk çünkü dörde bölüyorum. üç yüz altmış k'yı dörde bölsem doksan k. Buradan da dörde bölsem eksi yirmi iki buçuk artı doksan k. Bakın mavi kısma dikkat edin. Eğer ben k'ya sıfır verirsem altmış yedi buçuk cevap ve bu aralıkta, o zaman bu sorumuzun cevaplarından biri bu. K'ya bir verirsem doksan fazlası doksan, altmış, yüz elli, doksanı çoktan geçiyor sınırı. Başka da cevap aramayın. Zaten K'ya eksi bir verirseniz de negatif çıkıyor. Gene aralık değil. Bakın burada da K'ya bir verdiğinizde doksan eksi yirmi iki buçuk yine altmış yedi buçuk aynı cevapları vermeye başladı. Dolayısıyla zaten bu iki ifade aynı açılardı fark edenlere. iki yüz yetmiş ile eksi doksan aynı ki. eksi doksana üç yüz altmış ekleseniz bile iki yüz fark etmeyin, önemli değil, bunlara bakmayın. Zaten şu özel açıların, hani şu açıların söz konusu olduğu denklemlerde bazen iki yol aynı cevaba denk gelebilir. sıfırda, doksanda, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmışta o iki aile dediğimiz aileler birbirinin aynısı da olabilir. Yani buna şaşırmayalım. E çok önemli değil. Buraya takılmayın. Aklınızda da tutmayın. Zaten cevapların aynı çıktığını görünce he, bir verdin altmış yedi buçuk, sonra tekrar arttırdığında yukarıdaki cevaplarla örtüştüğünü görürsünüz. O zaman doğru cevabımız altmış yedi buçuk oldu bu soruda. Şimdi beşinci soruya geçelim. Yine bu sefer bir yarım açı söz konusu. Çünkü sin x çarpı cos x var. Benim iki tarafı da iki ile çarpmam lazım. Bu taraf ne oldu? Sinüs iki x oldu. Peki bu taraf ne oldu?
Kök üç bölü iki. Şimdi benim burada bir sorunum var. Ne sorunum? Sinüsü kök üç bölü iki olan ilk açıyı bulmam lazım. Sinüs altmış değil midir? Bundan sonrasını soruya bırakın artık. İlkini bulduysanız iki x kime eşit olmak isteyecek? iki x altmışa değil mi? Hani artı bir de ben her zamanki gibi iki k pi ekliyorum veya yine iki x'i sabit bırakıyorum. altmış cevapsa yüz yirmi de cevaptır. Toplamı üç yüz altmış şey yüz seksen olacak şekilde ayarlıyorum. Şimdi her tarafı ikiye böl. otuz artı k pi veya bu tarafta her tarafı ikiye böl. altmış artı k pi. Bakın hepsini ikiye bölüyorum. Bunu da bunu da bunu da. sıfır verdiğimde otuz burada cevap. bir verdiğimde doksan otuz daha yüz yirmi hala bu aralıkta cevap. Bir daha yüz seksen eklerseniz e, bakın dikkat edin, yüz seksen artı otuz nasıl eklediysem. Çünkü bir dediğimde yüz seksen eklendi. iki yüz on cevap. Bir daha eklemeyin. Çünkü artık iki pi'nin dışına çıkıyor. Sonuçta bu üç yüz altmış demek. E, bir daha yüz seksen eklerseniz hani yüz seksen yüz seksen gidiyor ya. üç yüz altmışı geçiyor. Burada ise K'ya sıfır verdiğimde altmış cevap. Onu da şuraya yazayım. Bir daha yüz seksen eklediğimde iki yüz kırk cevap. Bir daha eklemeyin. Bakın ne oldu? dört tane cevabım çıktı. Ne istiyordu? Benden zaten bu kökleri istiyordu değil mi? Biri otuz, biri altmış. Tabii bunları pi'ye çevirmek de zor değil. dört tane cevabım çıktı. Hangi aralıkta? İstenen aralıkta. Ne yaptım? Yarım açıyı kullandım. Sonra kimin sinüsü kök üç bölü iki diye birini buldum. Sonra zaten bu ikisinin ilişkisiyle yollar ikiye ayrıldı. Oradan K'ya tam sayılar vererek verilen aralığın içinde cevaplar bulmaya çalıştım. Olay tamamıyla e, hani bundan önceki konuları iyi biliyor muyuz? Bir de hani toplamların yüz seksen olduğunu e, her defasında sinüste e, gündeme getirmek lazım. Şimdi burada kosinüsü tanımıyorum ama bildiğim bir şey var. S kare artı C kare bir. O zaman C kare gördüğüm yere bir eksi S kare yazabilirim. Yani şuraya bir eksi S kare, bu da bir eksi iki S. Hepsini diğer tarafa çağırırsam S kare eksi iki S birler gitti. Burada da S parantezini alırsam S eksi iki. Eğer iki sayının çarpımı sıfırsa ya sinüs sıfırdır burası değil mi? Ya da bu sıfırdır. O da nedir? Burada sinüs x eşit iki çıkar ki mümkün değil. Çünkü sinüs en fazla bir olabilir. Tek denkleme kaldı işimiz. Sinüs ne zaman sıfır olur? Şimdi sinüs bu eksen doksanda bir oluyordu. iki yüz yetmişte eksi bir. Demek ki sıfır olduğu yerler ya sağda ya solda. İlk açı sıfır. Yani sinüs sıfır diyebilirim değil mi? Sinüs sıfır sıfırdır. O zaman x açısı ya sıfırdır artı iki k pi ya da onu yüz seksene tamamlayan açı yüz seksendir. Sıfırı tamamlayan yüz seksen çünkü. O da iki k pi. Burada dikkat ederseniz zaten kat sayısı yok. Bölmeme gerek yok. Yani sıfır dediğimde cevap sıfır çıkıyor. Dahilmiş köşeli. bir dediğimde üç yüz altmış geliyor. Dahilmiş köşeli.
Bir daha iki demeyin artık çünkü dört pi eklenecek ki aralığın dışına çıktınız. sıfır dediniz yüz seksen cevap arada çünkü. bir derseniz iki pi olur burası. Bu da pi'ydi. üç pi bu aralıkta değil çünkü en sağ taraf. iki pi. Buradan bir cevap. Buradan iki cevap. Toplamda üç tane cevabımız çıktı. Ne yapıyoruz? Bir tane cevabı bulduktan sonra mesele şuradaki sayıyı buraya çevirmek. Bu. Yani bunu yaptıktan sonra işimiz gerçekten rahatlıyor. Sinüsle ilgili konuşacaklarımız bunlar. Bir de bir notumuz var burada ama oraya dikkat etmeye de bilirsiniz. Az önce konuştuğumuz şey neydi o? Hani sinüsün eksi bir olduğu durum, sinüs sıfır olduğu, sinüsün bir olduğu durumlarda genel çözümler verilmiş ama ben bunu ekstra kafanıza takmanızı istemiyorum. Sinüsün eksi bir olduğu yerde ben şunu yazarım. Sinüs x eşit sinüs iki yüz yetmiş, iki aileye başvururum. Kimin sinüsü sıfır? Sinüs x eşit sinüs sıfır derim. iki aileye başvururum. Kimin sinüsü birdir? doksanın sinüs x eşit sinüs doksan yazarım. iki aileye. Mesela burada iki aile nasıl yazarım? doksan artı iki k pi. İkinci cevap ne? Toplamları yüz seksen olacak. doksan oldu o zaman, doksan doksan. E alttakinin bir anlamı kalmadı. Aynısı çıktı. Burada onu anlatıyor. Çok önemli ki ben görürüm zaten onu. Önemli olan bir tane cevabı bul, bulmam yani. Bir tane cevabı buluyorsam diğerini de bulurum kardeşim. Ekstra notlara burada ihtiyacımız bence yok. Hele yolun başında hiç ortalığı karıştırmayalım. Kosinüse geçmeden burada bir durduracağım. Karma sorularda iyice anlaşılacak. Yani özetle bir tane soru yazayım. Şunu bir anladıysanız sorun, sorun yoktur. Mesela sinüs iki x eşittir sinüs x denklemini nasıl çözersiniz? E burada iki x x eşit olabilir. X de sin. O zaman iki x eşit x artı iki k pi. iki x'i sabit bırakırım. Bunu yüz seksene tamamlayan yüz seksen eksi x artı iki k pi. Gerisi bunu diğer tarafa atıp her tarafı katsayı varsa bölüp k'ya değerler verme. Mantık şu. Yani şu iki sayının lütfen toplamının yüz seksen olduğunu bilin. Herhangi birini sabit tutarak geri kalanların toplamının yüz seksen olma hakkı vardır. Çünkü toplamı yüz seksen derece olan iki açının sinüsleri birbirinin aynısıdır. Peki burada noktalayalım. Kosinüs için bir sonraki videoda e, ince kosinüsü bir sonraki videoda inceleyelim. Adım adım gidelim. Sonra tanjant kotanjantı ortak videoda inceleyip karma testleri bitirip artık birinci kitabımızı sonlandıracağız. İkinci kitabımız logaritma ile başlıyor. Hızlı bir şekilde o konularımızı da gözden geçireceğiz. Hem de tüm ayrıntısıyla. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.